Ah ah can Hüseyin, Fatma ananın nazlı Hüseyin'i Kerbela'ya çağırdılar. Gel bizim imamımız ol dediler. Ama zalim Yezidler tuzak kurdular. Bir çadır içerisinde çoluk çocuklarıyla beraber susuz koydular. Teker teker yavrularını şehit ettiler. En sonunda Nazlı Hüseyin'in başını kestiler. Mızrak başına taktılar. Kerbela'yı kana buladılar. Zalim Yezidler korkmadılar Allah'tan, utanmadılar Resulullah'tan. Allah bunun hesabını size soracak. Allah bunun hesabını size ahirette soracak. Bak göreceksiniz.